Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün yedi Ocak iki bin yirmi bir. İkinci serimizde sizlerle birlikteyiz. İkinci videomuzda arkadaşlar. Birinci videomuzda yedi on beş Ocak iki bin yirmi bir tarihleri arasında T H P İşkur, personel alımları, kamu personel alımları, devlete memur alımları ve Acun Medya'nın yaptığı iş ilanlarını sizlere sunduk. İzlemenizi öneriyorum. Sağda solda iş ilanı arayan varsa arkadaşlar ya da siz de iş arıyorsanız o videoyu bu videonun sonuna ekleyeceğim. İzlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Evet, gel gelelim bu videonun konusuna arkadaşlar. üç bin sekiz yüz altmış bir T L promosyon alınacak o işçiler arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan, belediyede çalışan şirket bünyesindeki işçilere promosyon açıklaması geldi. Banka tarafından opsiyonel süreçlerin tamamlamasını takiben Şubat ayı içerisinde bir defaya mahsus olmak üzere herkese eşit tutarda olacak şekilde üç bin sekiz yüz altmış bir T L promosyon ödemesi yapılacak. Evet, ekranda büyüteyim. Umuyorum ki diğer işçiler de bunlara bu kadar büyük meblağla promosyon ödemelerine kavuşur diyorum. Detaylara girelim hemen. İşte işçiye gelen mesaj arkadaşlar. Değerli çalışanlarımız, bir bir iki bin yirmi tarihinde geçerli olmak üzere maaş ödemeleri için Yapı Kredi Bankası ile üç yıllık anlaşması imzalanmıştır. Banka tarafından Ocak ayı içerisinde sizlere daha sonra bağlı bulundukları şeflikler vasıtasıyla duyurulacak tarihlerde yerleşke bazlı banka kartı dağıtımları yapılacaktır. Banka tarafından operasyonel süreçlerin tamamlanmasını takiben Şubat ayı içerisinde bir defaya mahsus olmak üzere herkese eşit tutarda olacak şekilde üç bin sekiz yüz altmış bir T L promosyon ödemesi yapılacaktır. Yapı Kredi Bankamız ile imzalanan sözleşme çerçevesinde çalışanlarımız internet bankacılığı ve mobil bankacılık kanallarından yapılacak havale E F T işlemlerinden herhangi bir ücret ödemeyecektir. Saat on altı ile on yedi yirmi ara saatleri arasında geç E F T işlemleri banka tarifesi üzerinden yapılacaktır. Bankanın tüm şubelerinde kendi hesabına para yatırma ve para çekme işlemleri için herhangi bir ücret ödenmeyecektir. Kredi kartı alması halinde bir adet asil ve bir adet bu karta bağlı bir adet ek kart için sözleşmenin yürürlük süresi boyunca kredi kartı üyelik ücreti ve kredi kartı üyelik yenileme ücreti ödenmeyecektir. Gayet güzel bir sözleşme olmuş arkadaşlar. Maaş promosyonu olmuş. Darısı diğer işçilerin adına diyorum. üç bin sekiz yüz küsür, sekiz yüz, üç bin sekiz yüz altmış bir lira İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan işçilere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Darısı diğer işçilerin başına hemen dipnot ekleyeyim arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde birçok işçi var, birçok şirket var. Bir kısmını kapsıyor bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bütün işçileri kapsamıyor. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yani benim bildiğim bayağı bir işçi var. Yani on binlerce işçi çalışıyor. Bir kısmını promosyon ödemesi dediğim gibi belli oldu. Olanların da üç bin sekiz yüz altmış bir T L oldu.
Hayırlı uğurlu olsun, tekrardan söylüyorum. Darısı diğer işçilerin başına, güzel bir promosyon olmuş bence. Hayırlı uğurlu olsun. İşçiler adına özel haberler üreten YouTube'da tek kanalınız arkadaşlar. Gün içerisinde dört beş video birden ekliyoruz. Bizim kadar hızlı video ekleyen seri ve bilgi ve belgeye dayalı başka bir kanal yok. Kanala abone olmanız sizin yararınıza olacaktır. Eğer kamuda, belediyede çalışan işçiyseniz, T Y P çalışanıysanız kanala abone olun diyorum ve hepinize ekranda gördüğünüz iki video izlemenizi öneriyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.